Bugün sizlerle brokoli ile hazırladığım bir tarifi paylaşmak istiyorum. dört yüz gram kadar brokoliyi kök kısmından ayırıp tarife başladım. Her zamanki gibi pratik, lezzet dolu bir tarifi paylaşıyorum. Biraz daha küçülttüm. Kökünden ayırmış olduğum brokoliyi sonra kaynayan suya aldım. Yaklaşık on dakika kadar pişirdim. Ocağın performansına göre süre farklılık gösterir. Çok fazla diriliğini kaybetmeden ezilmesini istemiyorum. Sudan çıkarttım ve soğumaya bıraktım. Karnabahar soğurken bir tane küçük boy havucu rendeledim. Rendelemiş olduğum havucu kaseye aldım. Mısır ilave ettim. Brokoli ekledim. Yarım limonun suyu. Karıştırıyorum iyice. Hazırlamış olduğum karışımı servis tabağına aldım. beş yemek kaşığı yoğurdun içerisine bir diş rendelenmiş sarımsak ekledim. Bir çay kaşığı tuz ilave ettim. Haşlarken ya da sonrasında brokoliye ve diğer malzemelere tuz ilave etmemiştim. Sadece yoğurt ekledim tuzu. Hazırlamış olduğum sarımsaklı yoğurdu servis tabağına aldım. Üzerine biraz zeytinyağı gezdirdim. Bu güzel lezzeti de afiyetle yedik. Sizlerle bir tarifi daha anlatıp paylaştım. Umuyorum ki izlerken sıkılmadınız. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yorum yapmayı unutmayın lütfen. Değerli görüşlerinizi videonun altına bekliyorum. Sizlerin düşünceleri benim için çok önemli. Tarifin malzemelerini açıklamaya ekledim. Malzeme listesine açıklamadan ulaşabilirsiniz. Farklı tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize sevgiler sunuyorum.